Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şimdi sizler dileğinizi tutup niyetinizi de belirlerken ben de şöyle bir fincanın dış kısmına bakmak istiyorum. Şöyle şu çiçeğimin güzelliğine bir bakın. Evet. Bu sıra nazardan çok korkacağınızı hissettirdi bana bu fincan. Acayip derecede şöyle düşünüyorsunuz. Sürekli tetikte olmalıyım, sürekli tetikte olmalıyım, sürekli korumada olmalıyım. Acaba ben çok mu söyledim videolarda, ondan mı kaynaklandı? <laughs> Eğer öyleyse kusura bakmayın ama yani ister istemez fincanda çıkınca söylemek durumunda kalıyorum. Burada nazar hayatınızın, bakın şu kısımda da şöyle hissettim. Hayatınızın büyük bir kısmını nazar korkusuyla yaşamışsınız ya da nazarlarla geçirmişsiniz. Yani o yüzden de bu korkuya sahip olmuşsunuz diyebilirim. Nazar korkusu hayatınızda para konusunu etkilemiş, ilişkinizi etkilemiş, evliliğinizi etkilemiş, günlük rutin işlerinizi etkilemiş ama siz bunu şu anda farkına varacaksınız. Ya evet ya, bak ben şu tarihte ne kadar halsizdim, hiçbir şey yapmak istemiyordum, bak demek ondanmış, gördün mü diyeceğiniz bir durumla karşılaşacaksınız. Asla kafası, hani şey derler ya, kalın kafalı, kas kafalı, ondan sonra başka ne derler, kafasına girmiyor falan. Böyle toplum içinde böyle şeyler kullanılır. Duymuş musunuzdur bilmiyorum ama bir şeyi kabullenmeyen dik kafalı insanlar vardır. Aynı böyle kafası hiçbir şeyi algılamayan bir kişi hayatınızda hep engel durmuş. Ve siz ondan o kadar korkmuşsunuz ki, o kadar ürkmüşsünüz ki, onu o kadar insan yerine, adam yerine koymuşsunuz ki, fal aşkım çıldırırken. <laughs> Vallahi yürüyüşten geldim. Çok da relaksım, çok da iyiyim. Yani biliyorsunuz hani bu durumun benim ruh halimle alakası yok fincanların. Ola ki öyle bir şey aklınıza gelirse açıklama yapayım. Olur. Hani bazen eskiden şey yorumlar geliyordu işte, halin yok, keyfin yok. Benimle hiçbir alakası yok. Ben çok moralsiz oturayım, çok mutlu video da çıkıyor. Çok moralli oturayım, böyle videolar da çıkıyor. Yani bu tamamen fincanın ve sizden aldığım enerji. Çünkü odaklanıyorum, diyorum ki takipçilerimin niyetine. O yüzden takipçilerimin niyetine diyorum. <laughs> Takip edenlerin niyetine bakıyorum. Takip ediyorsanız evet doğru şeyler çıkıyor. Takip etmeyenler de takip etmeyi bilmiyorsa takip edebilirler. <laughs> Takip ettiğiniz için takip edenlere teşekkür ediyorum. Evet, bugün esprili bir güne uyanmış olmalıyım. Saçma espriler. Şimdi bakın, kalın kafalı kişi, kas kafalı kişi hayatınızda sizi öyle korkutmuş, öyle korkutmuş ki yani böyle acayip derecede hayattan ürker, korkar. Neredeyse yani ailenizden biri olmasa belki sokağa çıkmak, gezmek bile mutluluk vermiyor size gibi durumlar yaşamışsınız. O yüzden tam da ya da böyle bir noktadaysanız, Evet haklısınız, doğru bakıyorsun Esma Hanım diyorsanız bana şu anda. Şu andan itibaren artık bakın karar vereceksiniz ve hayatınızdaki değişimlere adım atacaksınız. Ama tabii bu da seçimlerden ibarettir. Bakın hayat seçimlerden ibarettir. Seçtiğin hayatı yaşarsın ya da nokta nokta yaptığın hayatı yaşarsın. Çok özür dileyerek söylüyorum. İnsanlar kendi seçimleri doğrultusunda bir hayat kurarlar. Şu anki hayatını sen kendin bilinçaltınla kurdun. O yüzden kimseyi suçlamıyoruz. Tamam, bu insan çok kötü olabilir, senin hayatında engel teşkil etmiştir ama şu an farkındalığın had seviyede ve bu farkındalığınla korkmadan ya güzellikle, bakın bir noktada bana şunu gösterdi. Şu aşkla konuşacaksın. Tamam mı? Bu insanı pohpohlaman gerekiyor. Bazı burçlar pohpohlanarak iş yaparlar. Tamam mı? Diyeceksin hadi sen ağasın, sen paşasın. Bakın ben bir oğlak olarak bunu kimseye yapmam ama mecburen akıl veriyorum burada. <laughs> Hocanın yaptığını yapmayın, dediğini yapın. Tamam mı? Ağasın, paşasın, o kaslı erkeğim benim falan. <laughs> O güzel karım benim. <laughs> Kocam dinlemesin bana diyecek Allah Allah. Hayatı boyunca demeyen kadına bak. Neyse işte. Hani şöyle bir şey düşünün. Vay be erkeğe bak ne kadar kaslı, ne kadar güçlü. O kollarınla da bütün temizliği yaparsın ha. <laughs> Yani burada tamamen ve tamamen neyse bu temizlik kısmı değil tabii ki, sen hayatındaki kişiyi hep böyle aşk dolu sözlerle işini yaptırmaya çabalayacaksın. Çünkü başka çare bulamayacaksın. Diyeceksin ki ben inatlaştım olmadı, sustum olmadı, küstüm olmadı, ağladım olmadı, çekip gittim olmadı. Dur ya birazcık da pohpohlayayım bakayım ne işe yarayacak. Yani diyeyim ki sen ağasın, sen paşasın, sen güzelsin, sen harikuladesin. Biraz böyle yapacağını hissettirdi bana. Böyle davranacağını hissettirdi. Biraz böyle cinsel duygularla ilgili bir şey hissettim. Söylemeyecektim ama biliyorsunuz o tür konulara girmiyorum ama çıktığı zaman da biraz böyle üstten söylüyorum. Bedeninizde istenmeyen, yani siz şunu istiyorsunuz ya benim bedenim biraz böyle, ya hayat hep o mu? Yani öyle olmasın ya. Biraz vücudum böyle bana nasıl söylesem <laughs> ben de hiç böyle konuları şey yapmam ama konuşamam. <clears throat> Yani bakın hemen tıkandı boğazım. Yani herkesin kusurları vardır. Bu da benim kusurum. Böyle çok açıkça konuşamıyorum. İşte büyüdüğümüz toplumlar bize böyle öğretti ve böyle olunması gerektiğini öğrendik. Belki de uzmanlara göre bu yanlıştır ama işte bana edep konusunda doğru geliyor. Yani şimdi bazı insanlar ulu orta her şeyi konuşuyorlar. Onun adına da işte medeniyet diyorlar. Bence medeniyet ulu orta çok açık konuşmak ya da partnerinle olan ilişkini anlatmak değil. Eğer oysa ben medeni değilim. <laughs> <laughs> Onu söylemek istiyorum. Fincanın dış kısmı çok çektiği için beni bu kadar konuştuk. Artık içine geçelim. Çünkü hep dışında kalacağız yoksa. Evet, çok güzel. Bakın tam böyle artık gerçekten dışı gibi. Artık kesinlikle kararlarınızın son şey noktasına gelmişsiniz. Artık insanlara açıkça bazı şeyleri söyleyeceksiniz. Çevrende sana kim ne saçmalık yapıyorsa, ya sana da şöyle katlanılmıyor be, sen de şöylesin ha, sen de böylesin ha. Ama çekindiğin bir iki kişi var seni rahatsız eden, onlarla da tenezzül etmiyorsun konuşmaya. Hani seni üzmüşse, seni rahatsız eden bir kişilikse bana ne diyorsun, bana ne? Yani ne yapabilirim? Sen böyle düşünüyorsun ama yapacak bir şeyim yok diyeceksin yani. Bu çok net olacak. En yakın çevrendeki en yakın arkadaşına bile seni çekemem, sana hiç katlanamam, vallahi sabrım yok diyebilirsin de görüşmek istemeyerek de bunu belli edebilirsin. Tamam, sabrın yok çünkü sadece o kişiyle alakalı da değil. Yani kimseye katlanmak, dinlemek, duymak istemiyorsun. Sanki bana öyle gelir, şöyle geliyor bana. Bir şey yaşamışsın. Yani hayatında senin en yakın arkadaşın dediğin kişi partneriyle yaşadığı ilişkiyi sana anlatabilir. Üzüntüyü anlatabilir. İşte az önce dedim ya, bazı şeyleri sana birilerinin anlatması söz konusu. Yani ya özel hayatıyla ilgili, cinselliğiyle ilgili, bana ne? Git doktorla hallet. Yani bana ne? <clears throat> <clears throat> Sen hayatındaki kişiyle ilişkini yaşayamıyorsan bana ne? Ya bana ne? Git doktora anlat, git bir uzmana anlat, git tedavi gör. Tamam mı? Yani zaten sen bana anlattıktan sonra gidip çok güzel ilişkine devam ediyorsun. Yani oturup da bakın dikkat edin. Bir arkadaşınız size oturup 4 saat, 5 saat kocasıyla ilgili sıkıntısını ya da karısıyla ilgili sıkıntısını anlatıyorsa akşam gidip sarmaş dolaş uyuyorlar, biliyor musun? Ve gerçekten mutlu uyuyorlar yani. Bir kere bir soruşturun. Sen burada onu dinlediğin için hayat sana bir tecrübe sahibi olmanı sağlayacak. Diyecek ki bak, sen bu kişiyi dinledin ama sadece sana ve senin enerji alanına doldurduğu bir zarar, ziyandı. O yüzden tamam dinledin, tamam dinledin, pişman olma. Bundan sonra dinleme. Bu tuzağa düşme. O insan sürekli sana kötü anılarını anlatıyorsa senin dostun değil. Sadece seni ihtiyacı olduğunda arıyorsa ve seninle sadece işte sana hava atmak için ve sadece seni üzmek için veya sana, yani sadece seni düşünsene, seni psikoloğ olarak kullanıyor. Seni ne konuda kullanıyorsa arkadaşın onu kullanmaya devam ediyor. Ve sen bu yüzden çok üzülüyorsun. Kalbin çok kırılmış ya da kırılabilir. Eğer bu şey başınıza gelmediyse bu bir uyarıdır. Bir arkadaşınız, uzaktan gelen bir arkadaşınız bu konuda sizi çok rahatsız edecek. Önce çok mutlu olarak dinleyeceksiniz. Aa, yaşasın, beni aradı, çok özlemiş. Ama onun için aramayabilir. Gidişata göre yön verin telefon konuşmasına ya da karşılıklı görüşmeye gidişata göre yön verin.
Baktığın ilk 5 dakikasında hiç durmadan karısını ya da kocasını durmadan kötülüyorsa, işte tatilde de şunu yaşadık, bunu yaşadık, çok üzüldüm, ilişkimiz böyle diyorsa, hadi eyvallah. Hadi ben şapkamı takıp gidiyorum. Tamam, git başkasına anlat. Yani bunu söylemezsen zaten sen ona otur dinle 5 saat 6 saat. Zaten ertesi gün seni hatırlamayacak. Aa canım dostum, beni de dinleyen tek dostum. Yok öyle bir şey, biliyor musunuz? Enayi. Ah iyi iyi, ben gideyim ona biraz derdimi dökeyim. Zaten o beni hep dinler. Yani düşünsene, böyle bir arkadaştan sana 5 lirasını harcamayan bir arkadaş, yani 5 lirasını de, hani de ki bana 5 liranı ver de, tamam mı? Sana 5 lirasını vermez. Tamam, örnek veriyorum bakın, parayla örnek veriyorum. Ama gider gitsin bu derdini psikoloğa anlatsın, en az 3000 lira vermesi gerekir. Bakın sadece 4-5 saatlik diyorum yani. O da en uygun fiyatlısını söylüyorum. Dostluk para değildir. Dostluk menfaat değildir. Dostluk zırıldamak da değildir. Dostluk beynini bir insanın yemek de değildir. Dostun git güzel anılarını paylaş. Deniz kenarında, piknikte, parkta, yürüyüşte. Ya bu nedir? <laughs> Fal aşkım dostlukları bitirin dedi. Değil tabii ki, öyle bir şey söylemiyorum. Sadece sınırını koy. Çok sevildiğin yere gitme. Zaten kıymetin olacaktır. Sınırını koy, çok kıymetli olacaksın. Sınırını koy, çok paha biçilemez olacaksın ve kendini değerli hissedeceksin. Yalnız hissetmeyeceksin. Yani bir ikizlere göre bu çok yanlıştır. Bir aslan da bu dediğimi yapmaz. Aslanı da, aslanın arkadaşları da üzer. İkizler de bu dediğimi yapamaz. Başka kim yapamaz? Koç yapar, kova yapar. Oğlak da canına tak ederse yapar. Boğa da yapamaz. Boğayı da arkadaşları çok üzer. İkizleri de üzer. Yengeci üzer ama yengeç öç alırmış. Aslanı üzer mi? Aslanı da üzerler demiştim. Başak bir süre sonra bir duvar örmüş olur. O duvarı zannedersin Çin Seddi'dir. Terazi de üzülür, üzerler. Ama sonra akıllanabilir ve çok büyük bunalımlar yaşayabilir. Akrebi de birazcık üzerler. Sonradan öcünü bir alır. Sen dersin ki ne ara öç aldı, Allah Allah. Bu ne demek istedi bana acaba falan. Yayı da üzemezler. Yayı aslında üzüyormuş gibi olurlar. Yay çok yıkılır, kahrolur ama sonra bir daha asla karşına çıkmayabilir. Yani yolunu ayırabilir gibi gibi. Tamam, burçlardan <laughs> uzun zamandır gitmiyorduk. İyi oldu.
Akrabalarınla görüşmek seni iyi hissettirmeyecek. İyi hissedecek gibi geliyor sana ama hissettirmeyecek. Artık biraz uzaklaşmak isteyeceksin. Çok işte o yüzden diyorum çok samimiyet, dostlukları biraz zedeliyor yani akrabalıkları da zedeliyor. Kardeşliği de zedeler. Yani hani eşinle de çocuğunla da aşırı derecede, bakın bu benim kodlanmış bir fikrim değil. İşte çok bu toplumun kodlamış bir düşüncesini size dayatmaya çalışmıyorum ya da bir şey öğretmeye de çalışmıyorum. Burada kendinizin ruh halini söylüyorum. Çok bakın buradan sıkıştırılmışsınız, buradan sıkıştırılmışsınız. Surat şeklinize bakın. Iy, yeter artık, gidin etrafımdan. Bırakın rahat kalayım. Ama şöyle düşünün. Eğer eviniz tıka basa insan doluysa, çevreniz insan doluysa ve sürekli siz birileriyle görüşüp, gezip, deyin ki hediyeleri nelerdir? Bakın vardır hediyesi. Seni sürükleyen bir sosyal yaşamın vardır. Düşünsene evde kapalı kalabilirdin, akşama kadar yiyip içip kavanozlar dolusu çikolata yediğini, cipsler yediğini, ekmek yediğini, böyle tıka basa yiyip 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 bunalımlara girdiğini, diziler izlediğini bir düşün. Bir de öyle bir hayatında olabilirdi. Ha, çok sıkıldıysan günde bir 5-10 dakika meditasyon yap. Ama şu surat şeklindeki hediyeleri nelerdir? Bak beni ne kadar çok seviyorlar falan de. Tamam mı? Bu sıkılmışlık biraz şişlik, ödem yapabilir. O yüzden bunu da hani atlatmanızın yöntemi odur. Onu söyleyeyim. Hediyeleri nelerdir? Güzel bir fincandı, güzel bir videoydu, eğlenceliydi. Başınızı şişirdiysem affola. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.